Sevgili çocuklar, Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik on üçüncü Fasikül altıncı ünite çevre ölçme konularını öğrenmeye devam ediyoruz. Aynı çevre uzunluğuna sahip geometrik şekiller oluşturma. Aşağıdaki noktalı kağıt üzerindeki şekilleri inceleyelim. İki nokta arasındaki mesafesi bir birim olan şekillerin çevre uzunluklarını karşılaştıralım. Evet sevgili çocuklar, buradaki şeklimize bakıyoruz. altı birim, altı birim şeklinde verilmiş. Çevreyi bulurken bakın altı artı altı artı altı ve artı altı şeklinde eşittir yirmi dört birim olarak bulunmuştur çevre uzunluğu. Buradaki şeklin çevre uzunluğunu bulalım. dört birim, üç birim, iki birim, üç birim, altı birim ve altı birim. Çevre uzunluğunu bulurken verilen kenar uzunluklarını topluyoruz. Çevre uzunluğu eşittir dört artı üç, bakın dört artı üç artı iki artı üç artı altı ve artı altı şeklinde eşittir yirmi dört birim olarak bulunur. Buradaki şeklimize bakalım. yedi birim ve beş birim olarak verilmiş. Burası da yedi birimdir ve burası da beş birimdir. Çevre uzunluğu eşittir beş artı yedi artı beş artı yedi eşittir yirmi dört birimdir. Değerli çocuklar, dikkat ederseniz yirmi dört birim, yirmi dört birim ve yirmi dört birim. Bu şekillerin hepsinin çevre uzunluğu yirmi dört birim, yani birbirine eşit. Fakat şekiller farklı olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde karşılaştırmış olduk. Farklı geometrik şekillerin çevre uzunlukları aynı olabilir. Az önce gördünüz. Aşağıdaki geometrik şekillerden çevre uzunlukları eşit olanları aynı renge boyayınız. Evet değerli çocuklar, örnekteki yaptığımız gibi buradaki birimleri hesaplayarak çevre uzunluklarını buluyorsunuz ve çevre uzunlukları birbirine eşit olan şekilleri aynı renge boyuyorsunuz. Aşağıdaki şekillerin karşılarındaki izometrik kağıtlara çevre uzunlukları aynı olan şekiller çiziniz. Buradaki şekli incelediğinizde sevgili çocuklar, çevresinin yirmi dört birim olduğunu görüyorsunuz. Yine karşısındaki bu şeklinde çevre uzunluğu yirmi dört birimdir. Şekiller farklı fakat çevre uzunlukları aynıdır. Diğer şekillerde bakın bunun çevre uzunluğunu bulup karşısına çevre uzunluğu aynı olan bir şekil çizeceksiniz. Bunları da aynı şekilde yapacaksınız. Kare şeklindeki bahçenin bir kenar uzunluğu doksan beş metredir. Bahçenin çevresine beş sıra tel çekilmek isteniyor. Bunun için kaç metre tele ihtiyaç vardır? Çözümü inceleyelim. Bakın tarla kare şeklindedir. Bir kenar uzunluğu doksan beş metre. Karenin çevre uzunluğunu bulmak için değerli çocuklar birbirine eş dört kenar olduğu için dört çarpı bir kenar uzunluğu doksan beş, dört çarpı doksan beş eşittir üç yüz seksen metredir. beş sıra telin uzunluğunu bulmak için beş çarpı üç yüz seksen yaparız. Bu da eşittir bin dokuz yüz metre olarak bulunur. Demek ki bin dokuz yüz metre tele ihtiyaç vardır.
İkinci çözümlü problemimize bakalım. Çevre uzunluğu altmış santimetre olan üç karenin yan yana birleştirilmesiyle oluşan dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Buradaki karenin bir kenar uzunluğu on beş santimetreymiş. Çevre uzunluğu altmış santimetre olan karenin bir kenar uzunluğu altmış bölü dört eşittir on beş santimetre değerli çocuklar. Demek ki bize çevre uzunluğu altmış olarak verildiğinde biz bir kenar uzunluğunun on beş santimetre olduğunu nasıl bulduk? dört eş kenar olduğu için çevre uzunluğunu dörde bölerek bir kenar uzunluğu on beş santimetre olarak buluyoruz değerli çocuklar. Buradan dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulmak için karenin bir kenar uzunluğunun sekiz katıdır diyor. Öyleyse çevre eşittir sekiz çarpı on beş eşittir yüz yirmi santimetre olarak bulunuyor değerli çocuklar. Peki sekiz kat olduğunu nereden anladık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. O yüzden bir kenar uzunluğunu bulup sekiz ile çarptık ve dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulduk. Üçüncü çözümlü problemimiz kare şeklindeki masanın bir kenar uzunluğu yüz beş santimetredir. Masanın üzerine her tarafından yirmi beş santimetre sarkacak şekilde örtü seriliyor. Örtünün çevre uzunluğu kaç santimetredir? Görsele dikkatlice bakacaksanız sevgili çocuklar, örtünün bir kenar uzunluğu yirmi beş artı yüz beş artı yirmi beş eşittir yüz elli beş santimetredir. yüz beş santimetre masanın bir kenar uzunluğu ve her iki tarafından da yirmi beş santimetre sarkacağı için bakın yirmi beş artı yirmi beş ve masanın bir kenar uzunluğu yüz beş, yüz elli beş santimetre olarak buluruz. Örtünün çevre uzunluğunu bulmak için de dört ile çarparız. dört çarpı yüz elli beş eşittir altı yüz yirmi santimetre olarak buluyoruz örtünün çevre uzunluğunu. Dördüncü çözümlü probleme bakalım değerli çocuklar. Uzun kenarı yüz on metre, kısa kenarı altmış metre olan dikdörtgen şeklindeki arsanın etrafına dört sıra tel çekildi. Buna göre kaç metre tel kullanılmıştır? Görseldeki bakın arsayı gözden geçiriyoruz. altmış metre bu kenar uzunluğu, yüz on metre bu uzun kenar uzunluğu. Dikdörtgen şeklindeki arsanın çevresini buluyoruz önce. yüz on artı altmış. Evet. iki ile çarpıyoruz. Çünkü uzun kenardan da iki tane, kısa kenardan da iki tane var. yüz on artı altmış çarpı iki üç yüz kırk metredir arsanın çevresi. dört sıra tel çekileceği için dört sıra telin uzunluğunu bulmak için dört çarpı üç yüz kırk çevre uzunluğu, o da eşittir bin üç yüz altmış metre olarak bulunur. Demek ki bize bin üç yüz altmış metre tel gerekiyor bu arsanın dört sıra tel çekilebilmesi için. Devam ediyoruz. beş. Çevre uzunluğu seksen altı santimetre olan bir dikdörtgenin kısa kenarı on yedi santimetre olduğuna göre uzun kenarı kaç santimetredir? Sevgili çocuklar, verilmeyen kenar uzunluğunu bulmak için öncelikle çevreyi ikiye bölüyorduk. Bakın, A kenar uzunluğunu bulmak için çevre bölü ikiden verilen kenar uzunluğunu çıkarıyorduk. Öyleyse seksen altı bölü iki eksi on yedi, burada seksen altı bölü iki kırk üç ve verilen kenar uzunluğu eksi on yedi çıkardığımızda yirmi altı santimetre bizden istenilen kenar uzunluğu bu şekilde bulunuyor değerli çocuklar. Altıncı problem çözümü. Çevre uzunluğu dört yüz kırk metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin uzun kenarı kısa kenarının üç katıdır. Buna göre bahçenin kenar uzunlukları kaçar metredir? Bu da farklı bir soru tipi sevgili çocuklar. Çevre uzunluğu ikiye bölünerek birer kısa ve uzun kenar uzunluğunun toplamı bulunur. Çevre dört yüz kırk metre, ikiye böldüğümüzde iki yüz yirmi metredir. Bu iki yüz yirmi metre bir uzun kenar ve bir kısa kenarın toplamıdır. Katların toplamına baktığımızda bakın, birisi diğerinin, yani uzun kenar kısa kenar üç katı, bir artı üç eşittir dört kat diyor burada. Kısa kenar uzunluğu bulmak için iki yüz yirmi bölü dörtten eşittir elli beş metre buluyoruz kısa kenarı. Uzun kenar uzunluğu onun üç katı olduğu için üç çarpı elli beş eşittir yüz altmış beş metredir uzun kenar değerli çocuklar. Yedinci problemimiz A B C D dikdörtgeninde D C kenarı otuz altı santimetre, B C kenarı elli iki santimetre, E D kenarı yirmi iki santimetre ve B G kenarı sekiz santimetredir. Buna göre A G F E dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir? B C kenarı eşittir A D kenarı eşittir elli iki santimetre değerli çocuklar. C D kenarı eşittir A B kenarı otuz altı santimetre olarak burada görüyorsunuz. Bakın. Daha sonra A G F E dikdörtgeninde A G F E dikdörtgeninde A G eşittir otuz altı eksi sekiz eşittir yirmi sekiz santimetre. A E kenarını bulmak için elli iki eksi yirmi iki eşittir otuz santimetre olarak buluyoruz. Buna göre A G F E dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulalım. Çevre eşittir yirmi sekiz artı otuz. Bakın kısa kenar artı uzun kenar yirmi sekiz artı otuz az önce bulmuştuk burada. Çarpı iki. elli sekiz. elli sekiz çarpı iki eşittir yüz on altı santimetredir A G F E dikdörtgenin çevre uzunluğu.
Değerli çocuklar, burada problem verilmiş, çözümünü sizden istiyor. Bir, bir kenar uzunluğu altmış beş metre olan kare şeklindeki bahçenin çevre uzunluğu kaç metredir? Kare şeklinde dediği için dört kenar uzunluğu birbirine eşittir. Öyleyse bir kenar uzunluğu altmış beş ise dört ile çarparız. altmış beş çarpı dört eşittir iki yüz altmış metre olarak buluruz değerli çocuklar. Diğer problemleri sizler bu şekilde dikkatlice çözüyorsunuz. Burada verilen çevre uzunluğu ile ilgili problem kurma etkinliğinde görsellerden yararlanarak problemleri yazıyorsunuz ve çözümlerini de altlarına yapıyorsunuz. Aynı şekilde evet, ev çalışmam bir, iki ve üç konuyu daha iyi kavramanız için sizlere ödev olarak veriliyor. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum sevgili çocuklar.